Merhaba arkadaşlar. Bu deneyimizde alternatif akım köprülerinde sürekli durum analizi hakkında konuşacağız. Ee, aslında burada amaçlanan şey e, kondansatör ve endüktansın gerilim ve akım arasındaki ilişkilerini incelemek olacak. Ee, bunu yaparken e, fazörlerden yararlanacağız arkadaşlar. E, fazörlerle e, devre çözümlemeleri daha rahat bir şekilde yapılabiliyor teorik derslerden de gördüğünüz gibi. Önce R C devresine bakacak olursak arkadaşlar, R C devresinde yani kondansatörün akımı ile gerilimi arasında nasıl bir ilişki olduğunu seri bir R C devresinde görmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi kondansatörün gerilimi akımından doksan derece ileridedir. Şurada da göreceğiniz gibi şurada V R e, direncin gerilimiyle akımı aynı fazda olacağı için devrenin akımı aynı zamanda kondansatörün de akımı olacaktır. Dolayısıyla şurada V R ile ifade edilen aslında e, I C'yi de gösteren fazör ilişkisidir arkadaşlar. E, kondansatörün gerilimi fazından e, akımından pardon doksan derece geri fazladır diyeceğiz ve bunu deneyimizde e, şu devreyi kurarak görmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk önce kondansatörümüzün üzerindeki e, gerilimle e, akım arasındaki faz farkını inceleyeceğiz. Bunun için bir seri R C devresi kuracağız. Bu devrede kondansatörümüzün şöyle gördüğünüz gibi burada bir direncimiz, bir kondansatörümüz olacak. E, kondansatörümüzün gerilimiyle akımını osiloskopta görüntüleyerek e, ikisi arasındaki faz farkını incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada basit bir R C devresi kuracağız. Seri R C devresi. Bir tane kondansatörümüz var. Bunun değeri yirmi, yirmi iki mikrofaradlık kondansatörümüz var. Bir tane de bir kilo ohmluk bir direncimiz var. Şimdi direncimizi, kondansatörümüzü seri olacak şekilde birbirlerine bağlayalım. Şöyle. Sinyal jeneratörümüzü artı iki tuşlarını kaynak olarak bağladık. Şimdi osiloskopumuzun bir kanalını, osiloskopta bildiğiniz gibi direkt olarak akım değeri ölçemediğimiz için E, direncimizin akımı bildiğiniz gibi gerilimiyle aynı fazda olacak. Onun için direncin gerilimini ölçerek e, kondansatörümüzün e, akımıyla direncimizin akımı seri olduğu için, yani şuradan e, geçecek I R akımıyla I C akım birbirine eşit. Onun için V R'yi ölçerek V R de I R ile aynı fazda olduğu için I R'yi bir şekilde ölçmüş olacağım. Yani fazını e, göstermiş olacağım osiloskopta. V R üzerinden akımın e, fazını çizmeye çalışacağız. Onun için ön bir kanalımızı kondans-, e, direncimize bağlıyoruz. Diğer kanalımızda kondansatörümüze bağlıyoruz arkadaşlar. Kondansatörümüzün gerilimini görebiliyoruz şöyle osiloskopta. Enerji verdiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde biraz daha netleştirebilecek miyiz? Şöyle gördüğünüz gibi bakalım birinci kanalımıza direncimize bağlasak. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere birinci kanalımızda direncimizin gerilimi var. İkinci kanalımızda da kondansatörümüzün gerilimi var. Yani birinci kanalımız kondansatörün akımı, ikinci kanalımız kondansatörün gerilimi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde aralarındaki faz farkını görebiliyoruz. Kondansatöre benzer şekilde yine indüktansın da gerilim ile faz arasındaki, gerilim ile akım arasındaki faz ilişkisini e, görmeye çalışacağız. Yine bir seri R L devresi kullanacağız arkadaşlar. Yine teorik dersten bildiğiniz üzere indüktansın e, akımı ile gerilimi arasında doksan derecelik bir faz farkı var. E, indüktansın akımı e, geriliminden doksan derece geri fazladır diyoruz. Hmm. Bu ilişkiyi e, yine bir seri R L devresi kurarak görmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi seri R L devresinde e, indüktansın akımı ile gerilim arasındaki faz farkını görmeye çalışacağız. E, bir tane sıfır virgül beş e, milihenry'lik bir e, endüktansımız var bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir tane de bir ohmluk direncimiz var. E, şimdi bunu yine R C devresinde olduğu gibi seri olacak şekilde bağlayacağız. Ve osiloskopumuzun bir kanalını yine aynı şekilde endüktansın gerilimini direkt ölçemediğimiz için şunu yerlerini değiştirelim isterseniz arkadaşlar. Endüktansın gerilimini direkt ölçemediğimiz için şimdi bir kanalımızı kaynağımıza bağlayacağız. Kontrol edelim. Bir kanalımızı kaynağımıza bağladık. Diğer kanalımızda direncimizi, bir ohmluk direncimize bağlayacağız. Direnci akım olarak kullanacağız. Böylece endüktansla endüktansın akımıyla gerilim arasındaki faz farkını görmek. Şöyle arkadaşlar. Bizim burada birinci kanalımız akımımızı, ikinci kanalımızda gerilimimizi gösteriyor. İndüktansın akımıyla gerilim arasındaki faz farkını da bu şekilde görmüş olduk.